Kızlar hadi bakalım oyalanmayın, okula geç kalacaksınız hadi.
Günaydın canım.
Günaydın.
Niye uyandırmadın beni?
Uyandırmadık mı?
Ha.
Ya başında bir davul çalmadığımız kaldı Somer, uyanmadın.
Harbi mi ya? <laughs> Farkında değilim, hatırlamıyorum.
Hadi geç.
Ay. Oo, günaydın Cebo Sultan.
Vallahi gün aydı mı karardı mı bilemiyorum. Bu son kahvaltı sofram size.
Ay sahi mi? Sofralarını çok özleyeceğiz.
Şimdi Sadık abim hasta olunca Fatih çok üzüldü, çok içlendi. Eve dönelim dedi bana. Benim de sözümün herhalde pek kıymeti yok. Dinlemedi beni.
Ay olur mu canım öyle şey? Fatih amca seni çok seviyor.
Çocukların çantası hazır.
Günaydın Ayla. Hadi gözün aydın, Cebo gidiyormuş.
Aşk olsun Somer Bey ya. Sanki ben sebep olmuşum gibi.
Ya yok ondan demedim ya, o geçinemiyorsunuz ya.
İnsan geçimsiz olunca, beceriksiz olunca ne yapacaksınız?
Bana bak. Gider ayak saçını başını yoldurma bana.
A Ayla, çocukların yanında çok ayıp.
Ama Türkan ya.
Çocuk mocuk dinlemez böyleleri.
Ya tamam kızlar iş. Ama ya ben şaka yapayım dedim, azıcık takılayım dedim. Şu halinize bak, kan çıkacak şimdi. <laughs> Annem babam nerede benim, kalkmadılar mı daha?
Onlar erkenden çıktılar. Fatih Bey de yok.
Evet, hazırsanız ifadenize başlayalım Özer Bey.
Emniyetteler mi şimdi?
Evet, az önce girdi. İkisi de hala içerideler.
Tamam amca. Bir sıkıntı olursa haber verirsin.
Tamam.
Canım, ne yaptın? Konuşabildin mi annenle?
Konuştum. Amcanla emniyettelermiş şimdi. Muhtemelen babamı ikna etmeye gitti.
Sen gidecek misin peki?
Ne yapacağım gidip getirken ya? Yani babam kafasında bir karar vermiş, onu uygulayacak. Annemin de gitmesine gerek yoktu. Yani anlayacağım, biz ne yaparsak yapalım her şey olacağına varacak.
Mustafa'ya serbest kalırsa
Vallahi onu da o zaman düşünürüz Türkan. Ya babam babalığını ispatlama derdinde. Annem Kartal'ın güvenliğini sağlamak için anneliğini yapma peşinde. Dolayısıyla benlik bir şey yok zaten, Somer kimin umurunda?
yine arada kalan sen olacaksın yani.
Ben vallahi yoruldum artık bak. Bugün iki tane önemli toplantım vardı, ben iptal ettim. Niçin? Çünkü güzeller güzeli sevgilim, kalbim biricik sahibiyle birlikte kapı kapı tek tek dolaşıp düğün davetiyelerimizi dağıtmak için. Gerçekten şu an bundan daha önemli bir şey yok. Ay sonundaki düğünümüze hazırlanmak. Yemeklerdi, masa düzeniydi, o onunla oturur mu, bu bununla otursundu. Düğün dansımız, müzikler, böyle tatlı telaşlar. Ben boğazıma kadar böyle tatlı telaşlara boğulmak istiyorum Türkan.
O zaman o telaşların içinde beni de al.
Aldım bile.
Özer.
Hayatımın en zor kararını verdim Rüçhan. Oğlumu ellerimle parmaklıkların ardına yolladım.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.